Merhaba kıymetli dostum. Ben e-imza uygulamasına geçmek durumunda kaldım. İşlem süreçlerini adım adım kaydetmek istiyorum. Belki bana veya sana lazım olur diye. Şimdi bulunduğum kurumda müdür yardımcısı olmam hasebiyle kurumun benim adına bir e-imza istedi ve benim için bir e-imza TÜBİTAK tarafından gönderildi. Şimdi e-imza aslında bu e-imza bilgisi sim kart şeklinde bir kartın içinde bulunuyor. Fakat bu sim kartı bilgisayara bağlayabilmek için TÜBİTAK tarafından gönderilen 10 farklı cihaz var. Bunların her birinin farklı farklı özellikleri mevcut. Aslında hepsi aynı işi yapıyor. Bana gönderilen ATR 19. Yani bana şöyle bir cihaz geldi. Küçük bir kapağı var. Açtığımız zaman USB ucu var. Bilgisayara takıyoruz. Ve bununla beraber bir sim kart bana gönderildi. Şimdi bana gönderilen cihaz şöyle bir şey. Şurada bir kapağı var. Şöyle cebinizde falan taşırken. Şöyle bir basit küçük bir cihaz. Üzerinde Bilgem Kamu SM yazıyor. Bir de bununla beraber şöyle bir kart gönderildi. Bu kartın içinde tabii şurada bir sim kart vardı. Ben onu söktüm. Şimdi bu sim kartı söktüm. Ne yaptım? Bu cihazımın bakın ATR19 için böyle. Şurasında bir boşluk var. Şu USB ucu üzerinde. Burayı sivri bir şeyle, mesela bir bıçakla olabilir. Şöyle açtığınız zaman burası açılıyor. Ve sim kart yeri var. Şurada şöyle bir boşluk var. Bu sim kartı bu şekilde yazılar üstte kalacak şekilde buraya yerleştiriyoruz. Sonra kapağını kapatıyoruz. Şöyle çıt diye kapağı oturdu. Çok basit, pratik bir şey. Sonra bunu bilgisayarımızın herhangi bir USB portuna takıyoruz. Buradaki cihazların herhangi birinin bizim bilgisayarımızda çalışabilmesi için ilgili sürücüyü kurmamız gerekiyor. Bunun için nasıl yapıyoruz? Şöyle e-imza sürücü diye Google'da arattık. Bakın sürücü yükleme servisi diyor. Buradan benim mesela siz kendi bilgisayarınızı seçiyorsunuz. Benimki Windows 10 ve 64 bit. Siz kendi bilgisayarınızı seçtikten sonra hangi cihaz size gelen? Bana gelen ATR19. Bunu seçtim ve sürücüleri göster dedim. Şimdi bunların çoğunda sürücü mevcut ama ATR19 için herhangi bir sürücüye ihtiyaç yoktur diyor. Ama kurulum için Akis akıllı kart uygulaması var. Bunu indirip kurmak gerekiyor. Bunu indiriyoruz. Küçük bir program. 60 MB'lık basit bir program. 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye.
Şimdi bunu kuracağız. Ben kurdum zaten. Muhtemelen bana sende kurulu diyecektir. Kapat. Şimdi dilini seç diyor. Türkçe diyorum. Evet. İzin veriyoruz kurulumun yapılmasına. Şimdi diyor ki evet, var olan kurulumu güncelle. Sen de zaten var diyor. Yani onun için güncelleyelim mi? Yoksa başka bir dizine yeni bir şekilde mi kur diyor. Bu bende kurulu olduğu için çıktı. İleri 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 diyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Şimdi kurduktan sonra bizim bilgisayarımızda şöyle bir program karşımıza çıkıyor. Akis Kart İzleme Aracı. Buna tıkladıktan sonra herhangi bir sorun yoksa bakın şurada Atlantis Bilişim ATR19 cihazı diye bir cihaz görüyoruz. Şimdi bunu kapatayım. Eğer USB belleği bilgisayarımdan söktüm. Tekrar çalıştırıyorum bunu. Burada ATR19'u göremiyorum. Gördüğünüz gibi ATR19 yok. Şunda Windows Hello diyor ama bu ben şifre oluşturduktan sonra, bir kere tanımladıktan sonra çıkmaya başlayan bir şey. Eğer cihazınızda, yani USB cihazınızda bir sorun varsa burada hiçbir şey göremeyeceksiniz. Sadece sistem yazacak. Hatta ben ilk başta bir problem yaşadım. Onu bu TÜBİTAK'ın ilgili birimlerine attım. Ekrandan size göstereyim. Bakın ilk başta ben bütün işlemleri doğru yapmama rağmen şöyle bir sistem çıkıyor. Başka altında hiçbir şey çıkmıyordu. Sonra TÜBİTAK'taki arkadaşlara bunu attım. Onlar dediler ki ya sen kartı yanlış takmış olabilirsin dediler. Ben tekrar kontrol ettim. Yanlış takmadığımı gördüm. Sonra bana şöyle bir mesaj göndermişler. Demişler ki arkadaşlar, evet, şu anda uzun bir aralık girdi. Epeyce bir meseleyi hallettik. Kaldığım yeri de tam net hatırlayamıyorum ama şuradan devam etmeye çalışayım. Şimdi benim kartımda bir arıza oluştu demiştik. Arıza da şuydu. Kartı taktığım halde herhangi bir şey gözükmüyordu. Ondan sonra ben bunu TÜBİTAK'ın ilgili birimine ilettim. Bana dediler ki yanlış takmış olabilirsin kartı. Dedim ki eminim kartı yanlış takmadım. İnanmadılar. Herkes kendini emin zannediyor. Herkes, kimse ayranım ekşidir demiyor. Sana zahmet kartı nasıl taktıysan bize bir fotoğrafını at dediler. Ondan sonra ben onlara fotoğraf attım. Kartı nasıl taktığımı gösteren. Bakın şu fotoğrafı gönder istediler benden. Şöylece aslında kartı olduğu gibi taktım. Burada görünüşte herhangi bir hata yok gibi. Yani benim takmamda hata yok. Ama şunu anladık ki kartın üretiminde bir hata var. Dediler ki tamam sen kartı doğru takmışsın ama sen öyle takmış olmana rağmen bu kart üretimden kaynaklı bir problem var. Sana zahmet şuradan 1 milim civarında kes. Bu kartı kes öyle tak dediler. Sonra ben o kartı kestim ve o şekilde taktım. Bakın şurada gözüküyor kesme izleri. Böyle bıçağımla ince ince kestim. 1 milim civarında. Kestikten sonra kart taktım ve çalıştı. Şu anda kartımı tekrar takıyorum.
Ve AKİS programını açtığım zaman burada bakın şöyle görebiliyorum. Sonra ben buna şifre oluşturduktan sonra Windows Hello for Business gibi bir şey çıktı. Tahmin ediyorum daha yeni kullanıcısıyım bilemiyorum ama artık kart takılı olmasa da bu bilgisayarımda tanımlı olduğu için ben bu imzalama işini yapabileceğim gibi geliyor. Ondan sonra da şöyle e-imza evet tanıttıktan sonra buna şifre oluşturmam gerekiyor. Kamu SM e-imza şifre oluştur diyelim. Nasıl yaptıysam o şekilde tarif ediyorum. Yani yeni başlayan birisi için oldukça kolay olduğunu düşünüyorum. Aslında süreç çok kolay. Bizdeki tek problem kartın üretiminde hata olmasıydı. Şimdi TC numaramla E-Devlet'te buraya giriş yaptım. <clears throat> Buradan NES işlemlerini seçiyorum. Buradan bireysel işlemleri diyorum. Buradan PIN oluşturma diyorum. Biz şu anda PIN oluşturma ve tanıtmayı konuşuyoruz. Daha önce bir önceki süreçte ise ben bu başvuruyu yaparken şurada bakınız başvuru işlemleri vardı. E-imzayı oradan talep etmiştik. Şimdi e-imzamız geldi ve şu anda PIN oluşturma yapıyoruz. Bize diyor ki şunu indir ve çalıştır kardeşim diyor. İndirdikten sonra bakın şurada bir dosyayı indiriyoruz. Ve bunu çalıştırdığın zaman senden bir kod isteyecek. Bu kodu gireceksin oraya diyor. Şimdi bunu çalıştır diyorum. Bu şifre oluşturmak ya da değiştirmek için kullanılan bir uygulama. Şuraya yapıştırıyorum. Bakın şöyle ileri diyorum. Ve diyor ki bana kart seç diyor. Şimdi benim Muhammed Ali Bir'e ait bir kart takılı bilgisayarımda. Burada kart takılı değilse bu çıkmıyor. Şuraya pin kodunu yazıyorum ve pini değiştir diyorum. Cep telefonuma bir tane şifre geliyor. O şifreye giriyorum ve pini oluşturuyorum. Ben daha yeni oluşturduğum için şimdi bir daha pinimi değiştirmek istemiyorum. İkisini yazdıktan sonra tamam diyorsunuz. Mesela bir şeyler yazayım şöyle. Ama pardon sayı yazmam lazımdı. Sayı yazmadım. Şöyle bir sayı yazmaya çalışayım. Evet. Kartı seçelim. Evet. Gördüğünüz gibi pin kodunu değiştir diyebilirim artık. Demeyeceğim. Tanımlı cep telefonuna bir şifre geliyor. Benim cep telefonuma geldi ve onu girdim. Ondan sonra oluşturuldu dedi. Sonra bunu kapatıyoruz. Hepsi bu kadar. Şimdi mesela portalden girip bir evrak nasıl e-imza ile hazırlanır onu göstereceğim. Şimdi şurada bizim elektronik belge yönetim sistemimiz var. Oradan gidiyoruz. Zaten evrak yazabilmek için normal bir Yani bir kurumda idareci olmanız gerekiyor. Siz öbür türlü sadece o kurumun idaresini yazabilirsiniz. Herhangi bir yere bir evrak düzenleyemezsiniz. Dolayısıyla ben Yüksekokul Müdür Yardımcısı olarak şuradan evraktan giden evrak diyorum ve buradan evrak oluştur diyorum. Evet. Evet. Neredeydi? İlk defa yapıyorum ya. Giden evrak. Kurum içi giden evrak ekle diyorum. Mesela şuradan merhaba hocam deneme yazısıdır. Lütfen evrakı sonlandır diyelim. Şimdi burada bir evraka bir ek ekleyebilirim. İlgi bana gelen bir evrakın cevabı olarak ilgi ekleyebilirim. Evrakın gittiği yer gönderilen makam, nereye gönderiyorum bunu? Mesela herhangi bir makama gönderebilirim. Mesela meslek yüksekokullarından, Kırıkkale Meslek Yüksekokulu'ndan mesela diyelim ki Elektronik ve Otomasyon Bölüm Başkanı'na bunu gönder diyebilirim. Ya da İnşaat Bölüm Başkanı'na bunu gönder diyebilirim. Kaydet diyorum. En az bir birim seçiniz diyor. Evet, inşaat kaydet dedik. Sonra dosya kodu. Burada dosya kodlarımız var. Artık bu dosya kodumuz neyse onu yazabiliriz. Ana hizmet faaliyetleri. Konusunu yazıyoruz. Ondan sonra bunu e-imza ile onaya sun dememiz lazım. İmzalayacak kullanıcılar bilgisine. Şimdi imzalayacak kullanıcı kim? Bunu ben imzalayacağım. Paraflayacak kullanıcılar kim? Ben bu evrakı göndermeden önce mesela işte Yüksekokul sekreterimiz paraflayabilir. Ya da herhangi başka bir kişiye gönderebiliriz. İmzalayacak kullanıcı olarak kendimi seçiyorum. Bu evrakı ben hazırladım. Şurada beni ekle diyorum ya da başka biri de imzalayabilir. Beni ekle diyorum ve seçileni kullan. Bakın şu anda Yüksekokul Müdür Yardımcısı olarak imzalayacak kullanıcı dedik. Ve e-imza ile onaya sun diyoruz. Şimdi e-imzayı tanımladığım için artık dosya planındaki bir klasör veya bir bölüm. Şimdi dosya şuradan dosya planındaki neyi eksik yaptık acaba? Kurum içi tüm birimlere diyelim. Herhalde şurayı kastetti. Tüm birimlere.
Gönderilen makam yok. Gönderilen makam yanlış oldu. Tüm birimlere dersek işler karışır. Biz bunu tüm birimlere göndermeyelim. Oldukça kötü. Herkese bir yanlış evrak gönderecektik az daha. Evet. Şimdi vazgeç diyelim. Yanlış yaptık çünkü. Bu evrakı silelim. Yeni bir evrak diyorum. Giden evrak. Kurum içi giden evrak. Ekle. Deneme diyelim. Kurum içi gidiyor. Gönderilen makam. Meslek Yüksekokulları, Kırıkkale Meslek Yüksek Okulu, İnşaat Bölümü. Kaydet dedik. Sadece inşaata gidecek. Kayıtlı plan ve şablon kullanmıyorum. Dosya kodu 100 diyoruz mesela. Konu, herhangi bir ilgimiz yok. Ekimiz yok. Gizlilik durumu yok. Aciliyet yok. Paraflayacak kullanıcı yok. İmzalayacak kullanıcı olarak kendimi seçiyorum. Beni ekle. Kullan. Evet. Ve yanlış bir yere göndermemek için şuraya bakıyorum. Rezil olmayalım bütün birimlere. E-imza ile onaya sun diyorum. Evet. Şimdi şöyle bir şey çıktı. Karşıma ön izlemesi çıktı. Deneme yazısı. Bunu bakın, paraf kullanıcıları Muhammed Ali, imza kullanıcısı Muhammed Ali. İmzala diyorum. Şimdi e-imza istedik ya, hangi cihazda imzalıyorsun? Ben de e-imza olarak bu cihaz takılı. Tamam diyorum. Şimdi pinini gir diyor. Bakalım gerçekten sen misin? Birisi senin bilgisayarından senin adına bir şey mi göndermeye çalışıyor? E-imza ile dosyayı imzaladım ve gönderdim. Hepsi bu kadar. Şimdi inşaat bölüm başkanına gitti. Ona da bir mesaj atacağım. Hocam deneme mesajı gönderdim. Evrakı sonlandırabilirsin diye.